Evet, annemin en çok merak edilen çalışma odası burası. Burası kütüphanesi. Burada böyle kitaplardır, defterlerdir, her şey var burada. Görüyorsunuz. Ee, bu annemin daha büyük bir kütüphanesi. Burada Kur'anlar var. Gerisi kitap. Ee, annemin çalışmak için işte bantlarıdır, kalemleridir. Burada da e, bizim için kitaplar var. Burada da öyle. Annemin biraz defterleri var. Öyle defterler var, eşyalar var. Sonra hmm, evet işte annemin kitaplarının hepsi burada. Annem bunların hepsini okumuş mu okumamış mı onu bilmiyorum. Evet. Mumlar, kitaplar, mum. Mum burada çok gereklidir. Annem ışıklar kesildiğinde mumu yakar, kitap okur. Evet, burada yine kitaplar, testler. Sonracıma burada yine sınav soruları yazıyor. Bilmiyorum. Y D S testleri. Burası da işte e, bizim oynadığımız oyuncakların bölümü. Arada kitaplar da var. Evet, burada babamın meşhur sigaraları. Yine burada duruyor. Tövbe tövbe. Evet, bu kadardı. Bu kadar.
Şimdi ben devam edeyim. Evet, İbrahim kısaca anlattı ama burası benim çalışma odam. Özellikle İrem ve Amin Nisa'ya sesleniyorum. Şu gösterdiğim raf okuduğum kitaplar. Kızlar hani çok merak ediyorsunuz ya sürekli öğretmenim ne kadar çok okuyorsunuz diye.
Çok merak ediyorlar.
En çok merak edilen konulardan birisi bu bölgeyi tamamen okudum. Şu bölgede ise şu gösterdiklerim ise okunacaklar listem. Onlar daha okunacak. Evet. Ve böylelikle bu videoya burada son veriyorum. Ve artık ders videosuna başlamak istiyorum. Görüşürüz.